Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhabalar.
Clash Royale'de 10.000 kupa oluyorumun birinci bölümündeyiz. Hemen başlayalım ilk maçımızla. Cobra 2 geldi. Bol şans diyelim. 3 silahşörler, vay anasını avradını. Sol için bir elektro büyücü bırakacağım. Sağda iskelet ordusu atarım. PK'yı harcamak istemedim. Şöyle kıra ananı avradını.
Babamı dövüyordum şimdi de.
Neyse, hem PK'yı kestik. Güzel de bir hasar verdik. Ama PK'nın arkasına bir şey atmadığı için iksiri vardır muhtemelen. O yüzden saldırmayacağım. Ananı avradını. Ne demişler? Savaşın sisinde bile tank görünür. Şöyle bir yavru ejderha. Önünü ejderha, nereye gidiyorsun ejderha? Ejderha buraya, ananı avradını.
Tek benim numaram var
İnşallah bu tek atamıyorlardı. Bunları oraya çekmemiz lazım. Ejderha senin ben gelmişini geçmişini. Çok güzel top anan. Oha, bu nasıl bir deste? Çok kötü, çok sıkıntı. Of of. Adam öyle bir atak yaptı ki. Oha oha. Zıplamadın, zıplamadın. Oğlum bunun iksiri neyden?
Bence alırız ya. Başka bir şey atmamıza gerek yok. Kule boşuna mı var? Ama bu ilk defa böyle garip bir deste oynayan görüyorum. Solu da aldı. Vay anasını al. Elektro dev, muhafız, golem, Pekka. Ama önceki eldeki deste neydi lan? Golem, muhafız, elektro dev, Pekka. Onlarla nasıl böyle maç falan kazanır? Hani ilk defa öyle hepsini bir arada görüyorum. Hiç savunma kartı falan da yoktu. Hepsi böyle 3 silahşör, bir de 3 silahşör, 9 iksirlik. Hay Huga Huga'nın anasını avradı. Biraz hızlı kraliyet ruhu, biraz bak o arkadan çalışacak ya. Siktiri boktan yediğimiz hasara bak ya.
Bir insan kendi öz evladına nasıl yapar?
Hı. Ben de diyordum nerede kaldı bu? Kule çalış. Bak kesemiyorsun ki. Bak. Hala da kesemedik mesela. Üstüne bir de cadı kaldı. Bak bir de Hog Rider geldi. Anasını avradını sikim ben bu mega nakçıların. Ben bu mega nakçıların ırzına gireyim. Verdik solu verdik dön zaten de. Irzına gireyim. Bak hala peşimde dolaşıyor. Ben bu mega nakçıların ırzına gireyim. Of of. Yoruldum artık ya. Bak bak golem, bak bak Dart Goblin'e bak ya, ben bunun anasını al. Geç iskelet ordusunu az önce attı. Cadı. Şöyle ortaya topu dikelim. Şöyle elektro büyücü. Şöyle bir zehir. Cadıyı kesmemiz lazım. Of, Dart Goblin'i de kestik. Kessen ne olur, cadı yine geliyor. Saldırmamız lazım ama işte.
Baksana cadı sıçıyor sıçtıkça. Şöyle şöyle bir elektro büyücü. Şöyle bir PK, şöyle de bir zehir tahmini iskelet ordusu için anasını avradını iskelet ordusunun geriye attı. Geriye atmasaydı. Hadi be goblinler. Alın lan, işte bu. Çok
Şekerim benim.
güzel. Mega Knight'çılara kaybederken o kadar üzülüyorum ki. Hadi be PK. Ananı avradını. Şöyle ortaya bırakalım. Şu şeref ananı avradını. Neyse Mega Knight'ı. Hayır zıplama oraya zıplama. Bir şerefsiz ahlaksız. Hele bak ya ben bunların ırzına gireceğim en son bir gün. Şu uf çok güzel oldu bunlar. Ejderhayla falan uğraşırken kessek çok güzel olur. Mini PK. Kraliyet evet yine Mega Knight basacak. Basamadı. Uf çok güzel. PK orada. PK hadi PK. İşte bu. İşte bu. İşte o böyle. Mega Knight'lar aha böyle.
Hepinizi seviyorum baba. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
IOPM Fortnite.